Hepinize merhaba. Bilgisayar T V'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere yedi bin altı yüz T L'lik H P Pavilion on beş E C bin dört N T laptopumuzu tanıtacağız. yirmi üç Kasım iki bin yirmi dolar yedi yetmiş yedi. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet, laptopumuzun özellikleri işlemci ailesinden Ryzen dört bin altı yüz H içerisinde bulunmaktadır. Ekran olarak kaliteli I P S ekran bulunmaktadır. Maalesef ekran altmış hertz'dir. Yansımasız panel özelliği de vardır. Laptopun satın alma linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. D D R dört sekiz gigabayt üç bin megahertz RAM'e sahiptir. Eğer oyun oynayacaksanız bir sekiz gigabayt RAM daha takabilirsiniz. İ butonuna tıklayarak öbür fiyat performans laptopuna bakabilirsiniz. Depolama olarak beş yüz on iki S S D bulunmaktadır. Ekran kartı olarak G T X bin altı yüz elli Ti vardır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.